Evet, herkese selamlar, hoş geldiniz tekrar. FZLGY Yatırım Ortaklığı'nın halka arzı olacak. Bu halka arzı bir inceleyeceğiz. Ne kadar başvuru yapabilirim veya ne kadar prim yapabilir gibisinden kendi düşünce ve fikirlerimi sizlere anlatacağım. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir ve bana destek olmak için lütfen abone olup bildirimleri açmayı, yorum ve beğenide bulunmayı sağlarsanız sevinirim. Yani yorum ve beğenide bulunursanız teşekkür ederim şimdiden. Yorum ve beğeniler etkileşimi arttırdığı için kanalın büyümesine de katkı sağlıyor. Şimdiden teşekkür ederim. Geçelim. 30 dakika bir girizgah yaptık. Şimdi FZLG Gayrimenkul ilk önce bir genel olarak hatlarından şöyle bir bahsedelim. Ardından benim hesap kitap ve işte eder hesapladığım kısma geçelim. Herkesin aslında merak ettiği kısım biraz da o oluyor ama önden bir ufak bir çıtır genel bilgileri verelim. Zaten halkaarz.com bu konuda gerekli olan her şeyi de veriyor. <clears throat> Sermaye artırım yönüyle 63 milyon 860 bin lot arttırılacak. 28 milyon Fuzul Holding'in ortak satışı var. 8 lira 90 kuruştan. Bu bir negatif. Bunu söyleyeyim. Ben ortak satışı olan halka arzları çok da beğenmem. Niye 8 lira 90 kuruştan bu adam 28 milyon lotunu satıyor ki derim. Şimdi %100'ü devam eden projelerin maliyetlerinin finansmanında. Çok yuvarlak bir kelime yok. Çok yuvarlak bir cümle. Muhtemelen borçlulukta kullanılır demek oluyor bu. Bu da bir negatif benim için. <clears throat> Şimdi tahsisat gruplarına baktığımız zaman yurt içi bireysele %70, yurt içi ve yurt dışı kurumsallara da %15, %15 verilmiş. Burada sanki böyle balinanın payı hazırlanmış gibi de hissettirdi bana yurt dışı kurumsal kısmı. Bak bana olan hissiyatını söylüyorum. Tamamen yurt içi bireysel olması ya da tamamen bireysel sadece yurt içine açmaları olması ya da işte yurt içi kurumsal ve bireysele paylaştırması daha avantajlı olabilirdi. Buradaki yurt dışı kurumsal dediği kısım genellikle bizim yurt içerisinde olup da yurt dışında şirket kurmuş, orası üzerinden arzlardan lot toplayan Türkler oluyor genelde. 500 bin katılım olduğu zaman 129 lot 1148 TL'lik bir dağılım var demek. Ben 500-600 bin civarından daha yüksek bir başvuru beklemiyorum. FZLG Gayrimenkul için en azından kendi adıma katılacak olursam 1200 TL'lik bir başvuru yaparım ama katılır mıyım? Hadi gelin bunu bir tartışalım. Bir yıl ihracatçı ve bir yıl ortak satışı var. Fiyat istikrarı 30 gün boyunca halka arz gelirinin %20'si kadar, brüt %20'si kadar planlanmakta. Ama bunu muhtemelen kendi şeylerine bırakılmış durumda. Yani hani taban taban serisini korumak için değil de fiyatın halka arz fiyatının altına düşmemesiyle korunacak şekilde duruyor. Halka arz büyüklüğü 817 milyon TL olarak duruyor. Katılım endeksine de uygunmuş arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman halk ve integral yatırımlar bunda konsorsiyum lideri. Akbank var, İşte diğer bankalara baktığım zaman hemen hemen diğer bankaların da olduğunu düşünüyorum. Yani AK ve İş genelde varsa sonrasında diğerleri de oluyor. Ziraat, Vakıf, Yapı Kredi hepsi de bankaların var gibi duruyor. A1 Kapital falan hepsi var gibi duruyor, evet. Şimdi şirket hakkında kısmını geçtim. İzahname kısmından, onaylı izahname kısmından şöyle bir ufak incelemeye başlayalım. Ne kadardı? 817 milyon TL'lik bir halka arz büyüklüğü vardı. Ne kadarmış kısa vadeli borçların? Bakalım bakalım. 77 milyondan şu anda 138 milyon TL'ye çıkmış. Burada bir borcu var şirketin. Aşağı geldiğimde toplam kısa vadeli ve uzun vadeli toplam kısa vadeli yükümlülüklerin tamamına baktığımda 797 milyon kısa vadeli yükümlülükleri var. Yani benim şuradaki baktığım 138 milyon sadece kısa vadeli borçlanmalar. Kısa vadeli yükümlülükler, kısa vadeli borçların tamamına karşılık geldiğinden ötürü 797 milyon gibi bir borcu var. Belki bu aylar içerisinde yaptığı, yani ikinci çeyrek boyunca yaptığı borçlarla beraber belki de 817 milyon TL'ye tekabül edecek bir kısa vadeli ödemesi gereken borçluluğu var. Uzun vadeli borçlarını ise toplam uzun vadeli borçlarında burada 1 milyon bir borç gözüküyor. Toplam borçlarına, toplam yükümlülüklerine ise 1 milyar 836 milyon borcu var şu anda bu şirketin. Yani şirket para anlamında sıkışmış durumda. Onu bir belirtelim. Şimdi peki ederi nedir kısmına ufaktan geçelim. Şirketin 254 milyon 140 bin lotu var ödenmiş sermaye bazında. Bunun 63 milyon 860 bin lot kadar daha artacağını düşünürsek, yani total lotu halka arzdan sonra 318 milyona denk gelecek. Sıfırlara eksik attım. Onu söyleyeyim, ben 1000 üstünden hesapladım. 1, 2, 3, 1, 2, 3 şöyle kafanızda karışmasın. 318 milyon lotu olacak bu şirketin arkadaşlar. Peki hisse başı karı nedir? Arkadaşlar 2022 yılı sonunda, yani 4. çeyrek sonunda net karı şirketin 620 milyon TL. Ve biz 620 milyon TL'yi 318 milyon lota böldüğümüz zaman, bu 620 milyonu 318 milyon olduğu için sıfırlarını atmadım. Direkt 620 bölü 318 yaptığımızda hisse başı karın 1 lira 94 kuruş, hadi 9'muş, 1 lira 95 kuruş olduğunu söyleyebiliriz. 1 TL 95 kuruş çarpı. Şimdi bunu bir kenara bıraktıktan sonra sektöründeki öncü şirketlerin FK ortalamalarını görmek istiyorum. Neden bunu yapıyorum? GYO şirketleri 10 FK'nın bile altında fiyat kazançlarla değerleniyorlar. Hani bizim bu şirket 8.90'dan Halka arz olacak. Ortak satışı da var ama 8.90'ın üstünden 15'e gider mi? Gitmez mi? Bir ufak bakmış olalım. Evet, 8.90 ucuz geliyor olabilir. Bazı şirketler şu anda işte Ak Merkez Gayrimenkul gibi 104 liralarda olabilir. Aa, 10 liradan alacağım 100 liraya gidecek diye düşünebilirsiniz. Ama bakalım öyle mi? FK'sı 3.06'ymış. Burada bir ortalama hesabı yapmak istiyorum. 3.06 artı diğer gayrimenkul yatırım ortaklığı, yani öncü olanları seçiyorum. İşte Ak Merkez Gayrimenkul, Özak Gayrimenkul, Emlak Konut Gayrimenkul, Alarko Gayrimenkul'ün ben burada FK'ların ortalamasını almak istiyorum. Sektör ortalamasını almak istemedim. Doğrudan böyle öncü olanlarınkini almak istiyorum. 1 TL 39 kuruş, 1.39, 1 TL 39 kuruş diyorum pardon. 1.39 Özak'ınki, ek Emlak Konut Gayrimenkul yine öncü şirketlerden 9.97 yüksek bir FK'sı var. Artı 9.97 artı Alarko Gayrimenkul'ün de arkadaşlar FK'sı 1.81. Gördüğünüz gibi bazıları 2'den 1'den fiyatlanırken bazıları 10'a kadar çıkabiliyor. Ben o yüzden ortalama almak istedim. 1.81 FK'dan bunları aldığımızda bölü 4 dediğimizde sektör öncüsü şirketlerin ilk büyük 4 şirketin en azından 4 FK ile 4.05 FK ile değerlendiğini görebiliyoruz. Peki biz neydi? Hisse başı karımız 1 TL 95 kuruş çarpı 4.05 dediğimizde 7 lira 89 kuruş sektör fiyatlarına göre değerlendiğini söyleyebiliriz. Hadi 5 FK'dan bile değerlense 9 lira 75 kuruş şirketin ederinin olacağını düşünüyorum. 8 lira 90 kuruş halka arz fiyatı şirket ederinin hemen hemen şirket ederinde, hatta belki şirket ederinin üstünde diyebiliriz. Çünkü 5 FK'dan 9.75, 4.05'ten yani ortalamaya aldığımızda 7.89 altın üstünde bile halka arz olmuş olacak. Ben bu halka arza katılmayı düşünüyor muyum? Şöyle düşünürüm ama bir veya iki gün takip ettikten sonra muhtemelen halka arzdan çıkacağım. Onu söyleyeyim. Tutmam, uzun vadeli tutacağımı düşünmüyorum kendi şahsım adına. Birkaç tavan alırsam alır, ayrılırım. Kaç tavan gidebilir? Ya burada bir furya oluşursa, uzun zamandır halka arzlar olmadığı için 2 ya da 3 tavan girebileceğini düşünüyorum ama şimdi bunun 2 tavan gitmesi demek %10 yaptığında bu şirket 80 kuruş 90 kuruş ekleyeceksiniz 9.50, bir %10 daha yaptığı zaman 10 lira, hadi bir %5-3 daha yaptı 10 lira 11 lira civarında ben bu şirketi en azından 11 lira civarında bu şirketi elimden çıkartabilirim. 11 TL civarındayken de satacağımı düşünüyorum kendi şahsım adına. Katılır mıyım? Katılırım. Muhtemelen 1200 TL gibi bir başvuruda yaparım. Ama çok da dediğim gibi beğenmedim.
Belki de katılmam. Hani ola ki nakit olarak daha avantajlı bir yer görürüm. Elimdeki nakdi kendi uzun vadeli şirketlerime aktarmayı düşünürüm. O zaman ben bu şirkete katılmam arkadaşlar. Bu halka arza haberiniz olsun. Fuzul Gayrimenkul'de halka arz bilgileri bu şekildeydi. Bence ederinde veya ederine çok yakın altında veya üstünde olarak fiyatlandığını söyleyebilirim. Ama kesinlikle halka arz iskontosunun %15-75 olduğunu da düşünmüyorum. %15'lik bir halka arz iskontosu yani belirtildiği kadar iskontolu değil. Yani olursa %10 bir iskontosu vardır diyebilirim. Fiyat tespit raporu tabii ki onların biraz daha seçtiği bilgiler üstünden olduğu için böyle olabiliyor. Anlatımlarım yatırım tavsiyesi değildir. Zarar edebilirsiniz. Haberiniz olsun. Kendiniz kesinlikle düşünün, tartın. Ama ben dediğim gibi katılırsam 1-2 tavan, katılmazsam katılmam zaten. <laughs> Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi 500 bin gibi bir eğer katılacak olursam 1200 TL gibi bir başvurunun yeteceğini düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Beğeni ve yorumlarla destek olursanız sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.